Merhaba arkadaşlar, ben Kurt Kafası. Bugün sizlerle birlikte Slither nokta i o oynayacağız. Bu sefer Türkiye yapmadım kendime. Bu sefer Birleşik Krallık yaptım. Aa, içinden geçtim adamın.
İstediğin yerden beğendiğiniz evi alma imkanı. Üstelik beş yüz elli beş T L'den başlayan taksitlerle. Finans Evim dört yüz kırk dört altı üç yüz yetmiş dokuz.
Benim hakkım Benim hakkımı yedin demek ha? Sen benim hakkımı yedin.
İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alma imkanı. Üstelik beş yüz elli beş T L'den başlayan taksitlerle. Finans Evim dört yüz kırk dört.
Senin ben finans evine. Oy. Kanada.
İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alma imkanı.
Kendime az önce tokat attım.
Üstelik beş yüz elli beş T L'den başlayan taksitlerle. Finans
Yani reklam girerken internet takılmıyor. Film izlerken takılıyor.
İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alma imkanı.
Ya! Uf!
Üstelik beş yüz elli beş T L'den başlayan taksitlerle Finans Evim dört yüz kırk dört altı üç yüz yetmiş dokuz.
Senin ben finansına, bu finansın yapımcıları kimse, döveceğim onları. Aa. E ben sıralamada da kaçıncıdayım? Ve Hamza diye birisi var. Ben sabah da oyun oynadım. Oo! Az,
İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alma imkanı. Üstelik beş yüz elli beş T L'den başlayan taksitlerle.
az önce nereden geçtim gördünüz mü? Şunu be olursam mı? Hu hu, benim hakkım, benim hakkım, benim hakkım, benim hakkım. Benim hakkım, benim hakkım yemeği, yemeği. Benim hakkımı yiyorsun. Sen benim hakkımı yersen ben de seni yerim. Sen de benim hakkımı yemiş. Benim hakkımı yiyene yerim. Kardeşim çekilir misin? Tamam, üçünüzü de yiyeceğim. Yemeğe üçünüz de hak kazandınız. Yenilmeye. Oh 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 oh. Hoppa. <laughs> Fake. Fake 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 atarım herkese ben. Hoppa. Benim hakkımı yerseniz ben de sizi yerim. Yerim sizi.
İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alma imkanı.
Arkadaşlar benim bu arada şarjım bitiyor.
Üstelik beş yüz elli beş T L'den başlayan taksitlerle. Finans
Hmm, bugün çok hızlı koşuyorum. Hoppa birleş. Hmm. Bak bu büyükmüş. Ya şunu bıçayım için. Bak bir hakkı, hakkımı yemeyin. Hakkım o benim. Benim hakkım. O bak şurayı kesin yerler. Ah yemediler. Amerika Birleşik Devletleri'ni de öldürdüm.
İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alma imkanı. Üstelik beş yüz elli beş T L'den başlayan taksitlerle. Finans Evim dört yüz kırk dört altı üç yüz yetmiş dokuz.
Benim taktiğim bu. Herkesin önünde geliyorsun. Hop. Oo. Hakkımı yiyemezsiniz. Aa bak çok sevinmiş bu. Sevincini kaybedeceksin. Hala adam sevinçten ölüyor. Bak he, tutsak edilmiş yine seviniyor. Pil bitiyor. Hop. Hadi bak. <gasps> Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri. <gasps> İkinci Amerika Birleşik Devletleri mi?
İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alma imkanı. Üstelik beş yüz elli beş T L'den başlayan taksitler.
Tekrar ölürsem, ölürsem bunu O kim? PewDiePie.
İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alma imkanı. Üstelik beş yüz elli beş T L'den başlayan taksitlerle.
PewDiePie'yi görürseniz hemen öldürün, benim intikamımı alın.
Finans
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olun.
İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alma imkanı.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Üstelik beş yüz elli beş T L'den başlayan taksitlerle.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Finans Evi dört yüz kırk dört altı üç yüz yetmiş dokuz.
Sağlıcakla kalın. Bay bay.